Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kahraman adası videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Video öncesi evimi kurdum. Hayatta kalmada yaptım arkadaşlar. Vallahi billahi inanmayanlar için içini göstereyim. Bunları arkadaşlar demirle yapılıyor. O yüzden madene gittim. Bugün arkadaşlar maden yapacağız. Madene gideceğiz. Önce bir yatalım. Arkadaşlar arkadaşlarım da gelecek. Tek ben olmayacağım. Yani söylerseniz de tek misin? Hayır arkadaşlar, arkadaşlarım da gelecek. Bu video olmasa da diğer videoda gelecek arkadaşlar. Orası da buralarda bir evler yapacak. Bunlar arkadaşlar burada bir çiftlik yapmak istedim. O yüzden yaptım burayı. Güzel olmuş bence. Güzel ev. Karın tahtaları biraz tam uyuşmuyor da. Şimdi madene gidelim. Birinci yemek toplayalım. Bunu öldüreyim birinci. Çok iyi. Arkadaşlar kahramanım bu görüyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Yani güçlü karakter. Bundan sonra da kahramanlar olacak arkadaşlar, yapacağız. Yemek var mı? Yemek yok. Şunu atalım şöyle. Maden burada da, maden dibimizde. Ama yemek lazım bize öncelikle. Yemek nereden bulabiliriz? <clears throat> Evimizi unutmak istemiyorum. O tavuklar var burada. Nerede ki? Tek gitti. Bunu da yiyelim. Abi zehirlendik. Aa. Arkadaşlar zehirlendik. Abi evimizi unuttuk ya. Evimiz nerede? Evimizde olur ya yemekler. Abi koşamıyorum. Evet. Tamam, çok iyi. Yemek nereye düştü? Tamam şuraya. Bunda da zehirlenmek istemiyorum. Tamam. Abi bir tane koyun gelmiyor ya. Arkadaşlar evimizi unuttuk. Bir arkadaşlar kahramana dönüşelim.
Evimiz nerede? Evimizi unutmak bu kadar kolay mıydı? Maden bu. Madenin yanındaydı arkadaşlar. Buralıkta mı? Hayır. Burada hiç değil. Tamam. Güzel burada. Arkadaşlar bir ev. Evimizi bulduk da biz acından öleceğiz. Hiç tamam, çok iyi. Burada koyun olmayı iyi oldu. Yer yemiyorum. Abi neden düşmüyor hiçbir şey? Ben ne yaptım ya? Abi tamam. Şunları toplayalım. Güzel. Orada da biri var. Burada da bir tane var. Ve acından gideceğiz biz. Arkadaşlar ben videoyu uzatmak istemiyorum. Yemek tapıp geliyorum. Arkadaşlar yemek buldum. Video uzatmak istemiyordum. Abi yiyemiyorum. 15 tane idare eder. Bu git sana abi git. Fırın yok mu? Şöyle yemek zorundayız. Gidip fırın yapmalıyız. Şunu da yiyelim. Tamam. Gidelim bir maden yapalım. Birinci işimiz madendi. Tamam. Demirleri alalım. Kömür de lazım olacak. Tamamdır. Kollarım çok işe yarıyor arkadaşlar. Bir iş. Bu odunu bu şuraya. Şöyle. Bir tane de böyle yaparsak tamamdır.
Taş da toplayalım bu. 10 tane falan taş toplayalım. Yeterli bu kadar odun. Hayır, tamam, çok iyi. Buranın ne bereketliymiş ya. Güzel güzel toplayalım. Tamamdır. Şu kadarıyla şunları da alalım. Kalmasın burada. Hayır, tamam, gelmiyor. Güzel bir 10 tane demir falan. Aa, koymak olmuyor mu? Yok, şunu şöyle, şunu da şöyle yaparsak tamamdır. Bak, bu kalsın şurada biz. Arkadaşlar evimiz nerede? Tamam, güzel, evimiz şurada. Evimize kapı yapmalıyız ha. Yadımızdan çıkıp. Tamamdır. Abi ben burada nasıl oluyorum? Bunu da kır. Tamam, böyle. Tamam, olmuyor vallahi. Şöyle yaparsak. Bundan da hava gelir. Güzel oldu da. Bir. Şunu kırarım arkadaşlar. Bu yüzden bence. Heh, tamamdır. Kömür yapacaktık da. Heh, tamam. İyi. Şöyle. Bir dakika.
Oyunun sesi biraz çok gelebilir. Tamam, şimdi güzel oldu. Şöyle, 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 şöyle. Böyleydi. Tamam. Şunu bir böyle yaparsak, bunu da böyle, bunu da böyle, bunu da böyle. Şunu da şöyle, şunu da şöyle. Abi ne yaptım ben? Bakın. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle. İki tane şuraya. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. İki tane. İki tane yaptık, güzel. Bunlar da tahta falan yaparız. Yeri yok, ne yapacağız? Güzel, böyle iyi. Açamıyorum bunu. O yüzden kırmak zorundayız. Şöyle yapıyoruz. İyi. Yok. Birinci şöyle şuraya giriyoruz. Şunu bir bunu dönüştürüyoruz. Kendimize bir yapıyoruz. Nasıl yapılıyordu? Ah, tamamdır. Şöyle bir 4 8 bu ya tamam, çok iyi. Bu kadar yeter. Şunu da buraya koyuyoruz. Böyle tamam. Sen bu bize o bazen kapı yapalım. Dönüştürdüm. Güzel. Tamamdır. Şöyle yok. Şöyle bir şöyle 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 şöyle. Böyle miydi? Tamam. Kapımız hayırlı uğurlu olsun. Pişti mi? Bu da pişsin. Güzel. Şimdi gidiyoruz. Bu kapı arasında kaldık. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar bir biz yemek bulmaya gidelim. Yemek bulalım. Bir dakika arkadaşlar, ölürsek Erirsek Allah korusun. Yok, tamam, bunları şöyle koyuyorum. Bundan bunu şöyle yapıyorum. Tez bir şey ya. Ne bir tamamdır. Şöyle bunu eritelim biz. Bununla bir dakika. Ne yapacaktık? Tamam, şöyle şunu şöyle koyduk. Tamam, böyle mi? Güzel yaptık. İyi, hoş. Ah, tamamdır. Şimdi bunları biraz dönüştürelim. Değil mi? Tamam, bir tane çıktı. Gitti mi? Giderse gitsin. Ben koyun bulacağım. Tamam, gidiyorum. Kollar gelsin. Bir dakika. Bunlardan alma çıkıyor mu? Bir tane çıktı. Çıkarttık. Tamam, güzel. Arkadaşlar, videomuz kısa oldu. Bence diğerki videoda arkadaşlarım da gelecek. Güzel bir evler zaten yapacağız şöyle buralara. Videomuz buraya kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. 5 like'da yeni video geliyor. Bay bay.